Arda Güler'in Napoli'ye transferine dair İtalya Corriere dello Sport'tan bir haber yayınlandı. Haberin detaylarında şu bilgiye yer verildi. Napoli Sportif Direktörü Giuntoli'nin Fenerbahçe operasyon sorumlusu diyebiliyorum Mario Branco ile Arda Güler transferi için görüşeceği, önümüzdeki günlerde İstanbul'da olacağı, artık transferin resmi evraklara dayandırılacağı ifade edildi. Sen bunu nasıl görüyorsun abi? Çünkü Jesus uzun zamandır Arda'yı tercih etmiyor. İşte kendisine dair çok fazla bu hususta telkinler de var aslında. Ne diyorsun Arda Güler konusunda abi?
Şimdi Arda Güler'in bugün ne yapacağını bilmiyoruz sahaya çıktığı zaman ama ileride ne olacağını hepimiz hayal edebiliyoruz.
Evet.
Yani dünyanın önemli oyuncularından bir tanesi olacak. Sadece Türkiye'nin değil. Yani dünyanın önemli oyuncularından bir tanesi olacak. Çok farklı bir yetenek. Ve Napoli'nin değil diğer takımlarında, büyük takımlarında Arda'ya yönelmesi, onunla ilgilenmesi kadar doğal bir olay yok. Ve bu konuda da Fenerbahçe yönetiminin defansını kurduğunu zannediyorum. Ya oyuncuyu tutmak ya da doğru bir bedelle göndermek adına defansını kurduğunu zannediyorum. Fenerbahçe ile Napoli ilişkileri uzun süredir var. Elif Elmas'ı da aldılar. 18-19 yaşındayken Elif Elmas'ı aldılar. Ona da yatırım yaptılar. Ki transfer market değerlerinde şu an Elif Elmas 40-50 milyon euro civarlarında gözüküyor. Minji'yi aldılar Fenerbahçe'den. O da geldi. Zannediyorum Hamsi'yi de alacaklar Trabzonspor'dan. Bu Ocak transferinde.
Allah Allah.
Evet.
Bunu ben bilmiyorum.
Öyle bir duyum var. Hamsik şampiyonluğu oynayan Napoli'de futbolu bırakmak istemiş. Çıktığı kulüp, parladığı kulüp Napoli biliyorsun. Uzun yıllar oynadı.
Tabii ki. Efsanesi yani. Maradona'dan sonra en büyük efsanesi Hamsik.
Evet. Yani Trabzonspor yönetiminde bunu iletmiş. Yani Ocak'ta Hamsik Napoli'ye dönüp eski kulübünde o kupayı kaldırıp futbola veda edebilir. Öyle olur demiyoruz ama genelde futbolcu böyle deyince olur yani.
Hı hı.
İşte Weghorst örneğinde olduğu gibi yani oyuncu gitmek istiyorsa çok tutamıyorsunuz. O nedenle bu gelir ama şu parantez de olabilir Aykut. Yani oyuncu daha çok küçük. İtalya Ligi içinde küçük.
Öyle mi?
Ne kadar yetenekli olsa da. Bir düzenli bir oynamaya başlaması lazım.
Evet.
Bu konuda Fenerbahçe ile bir anlaşma yapılıp bir sezon, iki sezon Fenerbahçe formasıyla devam edip sonra Napoli'ye gitmesi ya da başka bir kulüple ilgili gelişme olursa ona olması şeklinde bir anlaşma olabilir. Kulübün gelip bugünden yani ya Napoli kulübünün gelip bugünden bunu kontrat altına almak istemesi kadar da doğal bir şey yok.
Tabii.
Bu arada haberin ayrıntılarında şu bilgi de var abi.
Ama ben
Kusura bakma, lafını balla kesiyorum ama Giuntoli Fenerbahçe ile şimdi anlaşıp Arda'yı sezon sonunda kadrosuna katmak istiyor. Böyle bir detay da var. Bununla beraber Paris Saint-Germain ve Tottenham'ın da Arda'yla ilgilendiği bilgisi haberde eklenmiş.
yani ilgilenmemek mümkün değil. Çok altın çocuk yani hepimizin çocuğu gibi. Bir de enteresan bir görev üstlendi Arda. Yani Türk futbolunun tutkolu oldu. Yani milli takım Diyarbakır'a gitti, tribünler Arda diye transfer yaptı. İşte Antep'e gitti, tribünler Arda diye transfer yaptı. Bugün Fenerbahçeli olması gerekmiyor. Futbolu seven, takım tutan herkes için Arda çok özel bir oyuncu. Çok sabırsızlıkla beklenen bir oyuncu. Jesus da tahmin ediyorum bu noktada Arda'nın en hazır olduğu dönemde. Çünkü hepimiz o yaşları gördük. Üstünde bu kadar beklenti olan bir oyuncunun travmaları da büyük olabilir. Çıkar iki maç kötü oynar, insanlar eleştirmeye başlar, işte sosyal medya devreye girer. Yani esas korumacı tavır, hani bir korumacı bir tavır sergileniyor ya gençlere karşı. Türkiye'de esas korumacı tavır saha değil. İnsanlara karşı korumak lazım genç çocukları. Çünkü kötü insanlar var. Hakikaten kötü insanlar var yani.
Gerçekten öyle. Özellikle sosyal medyada rüzgar bir anda tersine dönebiliyor diyebiliriz. Burada
Döner, döner. Döner, orası empatik bir yer değil. Asıyorlar, kesiyorlar. Öyle olsun, böyle olsun. Herkes çöp, herkes kahraman. Yani çok çabuk oluyor her şey.
Hı.
O nedenle belki de bu tereddütler içinde olunduğu için de Arda Güler'in bu rol içinde almadığı düşünülüyor. Bu rol içinde. Yani şimdi Galatasaray maçı için Arda Güler konuşuluyor. İrfan Can da yoktu Galatasaray maçında ilk 11. Yani biri bir yere gelecek, biri bir yere gelmiş.
Doğru.
Yani Jorge Jesus'un oyun planını, oyun düzenini, oyun analizini aslında çözdük de bizimle çok paralel değil. Yani bizim bakış açımızda, bizim maçları yaşamımızda bizim neler olacağını az çok tahmin etme yeteneğimizle paralel değil. O daha düz bakıyor. Yoksa iki orta sahayla çıkar mı Galatasaray maçına bir teknik direktör?
Yani. Çok daha hücumcu olması gerekirdi belki de.
Yani klasik laftır. Büyük maç büyük oyuncunun maçıdır. Yani Nitekim gördük işte Icardi bir girdi oyuna neler oldu. Yani büyük maçı büyük oyuncuyla kazanırsınız.
Doğru.
Hele böyle baskı varsa, bu kadar denklik varsa ortada.
Şüphesiz. Bir de Aboubakar'ı sorayım sana abi. Şu anda Beşiktaş'a çok yakın olduğu söyleniyor. Hatta sevgili Sercan Dikime sürekli A Spor yayınlarına bağlanıp Aboubakar ve Beşiktaş arasındaki transfer diyaloğundan bahsediyor. Ama bir yandan Fenerbahçe opsiyonunda devrede olduğu ifade ediliyor. Aboubakar Fenerbahçe'ye gerekli mi abi, ne dersin?
Aboubakar her takıma gerekli. Çok önemli bir oyuncu. Çok yetenekli bir oyuncu. Ama söylüyorum, gene söyleyeceğim. Ben olsam almam. Yani şampiyonluk yolundaki takımını sakatım deyip yarıda bırakan oyuncu seni de yarıda bırakır. Bende güven endeksi yok. Yoksa futbolculuğunu kim ne diyebilir? Çok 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 iyi bir oyuncu. Aboubakar. Gelir bazı şeyleri değiştirir mi? Değiştirir. Doğrudur yani. Ama işte güven endeksi ATM'ye bağlı olan bir oyuncudan bahsediyoruz yani. Sakatlanıp sakatlanmayacağı ATM'deki kartı içeri sokup göreceği rakama bağlı bir oyuncudan bahsediyoruz. Bilmiyorum, ben alsam almam. Ben Beşiktaş'ın da Fenerbahçe'nin de Aboubakar'ı alabileceğini de çok düşünmüyorum.
Hı?
Maliyetleri yüksek bir oyuncu var karşımızda. Yanlış bilmiyorsam 6 milyon dolar ya da euro öyle bir rakam alıyor takımından.
Hı hı.
Takımıyla devam ediyor dedi, duyduk son Sercan Dikmen'in haberinde. Yani bir kadro dışı oldu, ayrılıyor. Talisca ile kavga etti falan haberleri geldi ama ondan sonra devam ettiğini de duyduk. Sözleşmesi devam ediyor. Takımıyla devam ediyor. Almak istiyorsanız bir de bonservis vermeniz lazım. Aboubakar güzel bir rüya şu anda.